Saatimiz Ulysse Nardin Maxi Marine Diver modeli. 2002 yılında tasarım ödülü almış mükemmel bir saat. Saatimiz kasa çapı olarak 44 milimdir. Üzerindeki fonksiyonlar kronografi olarak çalışmaktadır. Sağdaki kadran
Şu an telefonda ama
saniyenin onda birini gösteren kronometre fonksiyonu. Alttaki kadran saatin saniyesi ve soldaki kadran saniye dakikasıdır.
kapıda ödemeyi almışsınız.
Alttaki düğmeye bastığınız zaman kronometreye reset atar. Üstteki tekrar kronometreyi çalıştırır. Bezeli dönmektedir. Kordonu kauçuk kordondur. Her iki tarafta da Ulysse Nardin amblemli baklaları mevcuttur. Camı safir camdır. Kesinlikle ve kesinlikle çizilmez. Sitemizde farklı renkleri vardır. Titanyum kasası, çelik gümüş renkli olan kasası ve siyah PVD olan kasası mevcuttur. Klipsi deployant klipstir. Yani kesinlikle ve kesinlikle tavsiye edebileceğim mükemmel kondisyonda bir saattir. Burada jelatinler mevcuttur. Bunları kendinize ürün geldiği zaman çıkartabilirsiniz. Seri numarası. Teşekkür ediyorum. İyi günler.